Gider mi?
Sakın ha. Aytekin abiye ver bin lira iki bin.
Aytekin kim ya?
Benim göçükçü.
Evet tamam.
Bin lira fazla ver, iki bin lira fazla ver, ona yaptır, hatasız çıkar.
Bunlar bilmiyor abi ya.
Oğlum bilmiyorum, Opel'in amına koydular adamlar.
Yapamıyor.
Resim telefon gösteriyor.
Yapamıyor.
Abi de ben canlı görmek istiyorum, araba gitti.
Siktir abi var var.
Al.
Oo.
Hadi kim geliyor?
Milyonlara gelmiş.
Öyle bir anda gelmez.
Hepsinden birer tane almış milyonlara.
Öyle bir anda gelmez.
Mantıklı. Ben işlemezdim bu anda.
Nereden bulmuş?
He?
Nereden bulmuş?
Ya, öbür jantlardan almış.
Ben de içiyorum sigara koydum amına.
Birer tane alsa üç tane.
Ya göstermezsen senin nazikliğin olur yani, naifliğin olur.
Hani hiçbir şey yok oğlum.
Reyna nerede lan? Amına koyayım.
Öyle bir anda açma alakası olsaydı biz ben şimdi para
Reyna! Reyna!
Burada la burada.
sayıyordum abi. Şaka şaka tomar tomar.
Orada mı?
Ya burada yatıyor. Bırak yatsın bırak, soğukta yatıyor.
Yatsın ya. Köpek köpekle sevişiyoruz.
Kalk kalk kalk.
Yatsın hayvan.
Bunun bazen ciddi ben de.
Ben ne yapıyorum? Hemen altta gidiyorum bu. Hı.
Baba. He? Babam arabayı mahvetti.
İsmail abi nerede? Mayonez dedi. İsmail abi burada.
Arkadaşlar baş moderatör İsa Kemiksiz.
Bu mal hissetmemiş. Bu mal
İsa.
Selam. İsmail abi şu an çalışıyor.
Yayın moderatörümüz
İki saat jantlar uğraşmışsınız mı?
Psikopos
Kanka lastik kopmuş, yola mı fırlamış, yola fırlamış.
Selam. Aleyküm selam. Lucky T. Me.
İsa Venedik'tesiniz şu anda.
Bunun da kafası
Aleyküm selam. Edit Ater.
Baş
Afer.
Eline lastik belli oluyor ya.
Piskomos, Psikopas, Papas,
Eline bozuyor.
Arkadaşlar kusura bakmayın. Nescafe içiyorum.
Papaskiros, Mundreskoslar.
Aleyküm selam kardeşim.
Kendisi şey arkadaşlar, e, Yunanistan'da. Bak nasıl anlaşıyoruz görüyor musun? Yunanistan.
Aleyküm selam.
Yunanca konuş.
Allah.
One Triko.
Çamurlu tutuyor mu? Şurası yukarı kalkmış.
Atina'ya gideceğiz beraber.
Çamur yukarı kalkmış. O yapıyor.
Çekiş nerede ya oğlum?
Buradan biri komple.
İsa kalkma oğlum, yat orada, yat orada, yat orada.
Bilmiyorum.
Ben can.
Abi benim adım Sudenaz.
Rahatımı bozma.
Jantı bırakmıyor. Jantı bir şey olmamıştı ki.
Sudenaz merhaba, hoş geldin.
Hoş geldin Sude.
Gri atlette.
İsa bize de
İsmail, İsmail.
para gönderin.
He he.
İsa çekici nereye attın, kaporta çekicini?
Hatırlamıyorum.
Allah Allah.
İstemiyor, niye çalışmıyor?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız? Vay aa, babaların işi çok zor. Aynen ya.
Vay anasını ya.
Sudenaz.
La oğlum çekiç, çekiç nerede? Kaporta, aha.
Nasıl geçiyor baba?
Aleykümselam.
Çekişeceğim ben bunu şimdi. Vereceğim kutsalı bunu.
Şey yap. Kafama çekici vuruyor gibi yap. Ya oradan tornavida al, tornavida al. Tornavida al, tornavida, tornavida.
Tak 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 tak. Başpiskopos Yunan Adareskos
He, arabayı nereye çekecek?
Jantlar
Arabada telefonum kaldı abi.
Venedik İtalyankos.
Tamam jantlar değil.
Merhaba. Aleykümselam. Abi niye çalışıyor? Araç yapıyoruz kaporta boya kardeşim. Bak abiyle. Ha bak, araba yapıyoruz. Geçmiş olsun kardeşim ya.
Alo.
Sonun kanalına darbe yapmışlar. Darbe üstüne okunuyor. He.
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız? Abi araba çok güzel. Aynen kazalı da o yüzden. Hasan! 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 Abi arabayı nereye çektiniz ya?
Hala abi de. Tır var da geçemedik.
Hallettin mi işini?
He?
Hallettin mi işini?
Adam dört yüz dedi.
He.
Manifotu bulamadı. Adam yokmuş orada. Başkası varmış. Bir daha karşıda Yaşar vardı.
Hasan!
Ona gittik. O da kaç lira desin?
Bin lira.
He. dört yüz nerede? bin lira nerede?
Yüz lira verdik ya ya.
He?
Yüz lira verdik ya. Halletti, halledemedim mi?
E bin lira diye lan.
Nazım'ı gönder.
O da bulamadı.
La yok ne tinercisi. Kaporta boya yapıyor. Çık şuradan. Başkan. Yok yok tiner yok kardeşim. İşimiz bu işe ama e, sonuçta mecbur koklamak zorunda kalıyoruz. Abi ne yapıyorsun abi? İyiyim, sen nasılsın? O L B Greedy. <laughs> Ulan Hasan var ya, çok tehlikelisin ha. Hasan kralsın kardeşim. Hasan kralsın kardeşim. Ne yapalım, çalışıyoruz. İsmin ne senin ya? O L B Greedy yazmışsın. Reyna. Sağ ol Hasan Kral. Sağ ol Hasan Kral. Teşekkür ederim. Sana da kolay gelsin. Yine getirdim. Bak şey bırak bırak bırak. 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 Tamam bırak. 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 Efendim Mami. Efendim.
Olmaz. O işi sikerler. Vay aman. Tamam oğlum. Tamam, bize giren girdi. Tamam tamam tamam. Birazdan geliyorum. Birazdan geliyorum. Birazdan geliyorum. Gökhan. Ne söyleyecektik? Evet, Gürkan'ından arayalım. Gürkan'ın telefonundan arayalım. Tamam, bu kadar işte İsmail. Aleykümselam Hasan. Merve Hanım beş tane su, dört tanesi Mustafa abinin. altı tane su, iki tanesi benim, dört tanesi Mustafa abinin. Tamam abi. İsmail çok vurdun ya.
Kara kablon var mı? Kara kablo.
Ufak var ama.
Patlıyor.
He, ufak var. Gördün mü İsmail? Nasıl yapılıyormuş? Kapı yok, kapıyı ellemeyeceksin ha. İsmail abi çalışıyor şu an bak göstereyim. Emirhan Kuruyoğlu. Kardeşim hoş geldin. Adım İbo. Emirhan Kuruyoğlu hoş geldin kardeşim. İsmail kapıyı zedeleme. Alttan da yap az bir şey. Yap yap az daha döndür tamam. Bozmadan döndür ama bak çok temiz orası. Tamam. Tamam gitti. Az bir şey daha vuracağım. En altı. Kalk kuşağın bittiği yer bir, en alt iki.
Dördü bizim abla.
Merve iki su benim. Hayır.
Kanka kuyumcu al. Onur.
Samsun yine mi sen? <laughs> Evet yine ben. Abi mod yap lütfen, operatör yap. Benim yok, İsmail Usta'nın bu operatör kanalı.
Arkadaş dördü senin.
Yok, dördü onların, ikisi bizim.
E öyle mi? Ben fazla mı getirdim? Al.
Senin YouTube yok, benim YouTube kanalım yok. Benim Instagram'ım var. Teşekkür ederim.
He? Ayşe gelin.
Suyunu ver şunu. Merve. Merve. Merve.
He?
E, o ilaç vardı ya.
He he he.
E, Asya aradı beni. E, o ilaca gerek yok dedi. O ilacın birebir aynıları hemen hemen var dedi. Üretimi yok o ilacın dedi. Ama dedi doktor o ilacın üstüne çalıştığı için onu size vermiştir dedi. Olup olmadığını bilmez dedi.
Evet doktor zaten dedi e, bu ilaç dedi zor bulunan bir şey dedi. <laughs> Ben değil ya bebek. Bebeğin Galatasaraylısı var.
Hayır. Merve.
He.
Ee, o ilacın bana şeyini at da ben gideyim de alayım çocuğun ilacını.
He.
Abi seni çok seviyorum. <laughs> Yine mi sen? Evet, e, yine sen. Ben de seni çok seviyorum.
Bir şey söyleyeceğim lütfen. E, bulunmuyorsa alma.
He?
Bulunmuyorsa alma.
O sular onların, ikisi benim.
Tamam ilaç ilaç. E, bulunmuyor dedi.
Tamam, onun aynı eşdeğerdeki ilacı alacağız. Aynı eşdeğerdeki ilacı alıyoruz. Aynı eşdeğerdeki ila-
Kağıt nerede bilmiyorum ki. Ver. Kağıt nerede?
Ben ne bileyim ya. Ara kızı versin daha Merve.
Bendeydi kağıt evde o. Yok resmini çektin ya.
Benim kızla ne iş? Benim kızla bir işim yok ya.
Resmini sen çektin ya.
Benim kızla ne işim var ya?
Ay resmini çektin kağıdın diyorum ya. Anlam.
Emirhan aleykümselam.
İsa duyuyor musun?
Heh.
Kağıdı sen çektin ya. Yok, yok mu telefonunda?
Bak.
E tamam. Onu diyorum ya. Ay şaşırıp bunları. He.
Aleykümselam Muhammed. Ne Güney? Güray. Hadi daha Merve.
Tamam.
Ne diyorsun oğlum ya? Güray kardeşim hoş geldin. Ne yapıyorsun? Nasılsın? Olsun Güray, ne yapalım? Bir şey diyecek halimiz yok. Gökhan. Av kuryeyi al da Muhammed'in yanına gitti ha. Şeyin, Muhammed'in getirmiş. Kuryeyle gitti ha.
Abi şimdi gitmiyor lan. Bakmıyor.
Uğraşıyoruz ya. Ne olsun.
Bunu almayayım da abi.
Doğru, haklısın Güray ama ne yapalım? Bir şey de diyemiyorum ki ya. Onlar da kafalarına göre yazıyorlar işte Güraycığım.
Yapsınlar, yapsınlar. Kanala moderatör.
Şuna bak, bizim arabaya vuruyor. Hadi gel.
Kanala moderatör arıyoruz. Söyle.
Güray sen kaç yaşındasın?
Kanala moderatör aradığımızı söyle İsa.
Operatör mü?
Moderatör.
He, moderatör arıyorlarmış. İsmail Usta moderatör arıyormuş. Sana ne birader, benim yaşımdan diyor.
Paralar arabası kimin?
Benim.
Neredesin? Canım çıkamıyor.
Alamam.
Canım çıkamıyor.
Alamam.
Ya.
Hangi gücü aldıracakmış bunu bana?
Adam bekliyor.
Bana ne amına koyayım?
Şimdi sen ya, seni tanımıyorum abi hadi.
Üstünden geçin.
Seni. Ben ben anahtarı var mı?
İsmail Usta.
Çıkarayım.
Şoförlüğün varsa sıkıntı yok. Bir yere al durmanın kapısının ağzına çek amına. Aleykümselam.
İsa buna o kadar artık yeter ya.
Tamam, moderatör arıyor İsmail de bilmiyorum kimi alacak. Tamam yeter İsmail Usta onu.
Moderatör arıyoruz. Moderatör arayışımız var. Çekici olacak ama moderatör renkli gözlü olacak. Lens olmayacak gözler.
Anahtarı nerede abi?
Üstündedir. Ha al.
Gözleri orijinal olacak arkadaşlar. Çakma insanlarla
Sağ olasın. Ya o e, İsmail çekmiş onu da nerede çektiğini bilmiyorum. Sadece o çalışıyor, ben şeye bakıyorum.
gözler orijinal olacak. Çakma gözlü kız istemiyoruz. Gözler yakacak böyle baktığında. Titretecek böyle bakışlarıyla insanları burada. Sen söyle İsa abi.
Samet Sametov nasılsın? İyiyim kardeşim. Aa İsmail Usta burada bak.
Hoş geldiniz. Arkadaşlar hoş geldiniz. Güzel gözlü moderatör arıyoruz. Tatlı olacak böyle. Baktım eli yüzü güzel gözün olur.
Kardeşlerim benim. Nasıl la İsmail şöyle.
Abi de abi.
Abi.
Şöyle şöyle aha şöyle. Şu şekil bak. Şu şekil parmaklarını koyuyorsun bak.
Şöyle.
Şunu uzat amına koyayım. Şöyle ha ha. Şunu da şöyle yap ha ha ha. Azıcık daha kır şu parmaklarım. Benim kızım gibi kırılmıyor parmaklarına.
Şöyle.
Şöyle. Güray. İsa abin yardımcı ol.
Kardeşim benim, sıkıntı yok Güraycığım.
Batırdınız kanalı, iflas ettirdiniz. Kimse de gelmiyor. İyi. Şimdi ben anladım.
İsmail, e, Mustafa Kaymaz. İsmail abi iyi, moderatör. İsmail abi iyi ya.
Aha.
Uğraşıyor işte.
Uğraşıyor.
Kardeşim. Bir bakarım kardeşim, tamam mı? Gelmiştir büyük ihtimal. Sıkıntı yok, sıkıntı yok kardeşim, tamam. Tamam kardeşim, sıkıntı yok, rahat ol.
Bana yamuk yapamaz.
Tamam kardeşim.
Leylim gel.
Selam Zeyno. Çok erken geldi bu ya. Aleykümselam.
Selam abi şu.
Reyna buraya gel.
Buraya gel.
Reyna gel.
Buraya gel. Buraya gel. Reyna. Reyna.
Reyna gel.
Samsun.
Şirket gidebiliriz Reyna.
Türkiye.
Reyna.
Reyna yanıma gel.
Bak bak.
Aa, geç geç geç.
Gel.
Adamı hak ettin. Adamı duman ettin Reyna. İsa çay.
İsa.
Çay çay abi. Abi çay içiyor musun?
Yok içmeyeceğim.
İç iç.
İçiyor.
Ben gidip gelene kadar iç.
Evet.
Ya aynı. Al ver.
Reyna. Git. Hadi. Oraya dışarı yapma. Ya ya. Sen al. Sen,
İsa.
sen ne yapıyorsun abi şimdi?
İyi be.
O sıkar ya boynun senin.
Çıkar onu giydim işte ya. İşte.
Ne yapayım?
Yok
Kafa,
Ya oyun
eski.
kafayı yapıp
arıyorsun daha ya. Alo.
Yok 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 değil.
evet. Şurada mı içtin güzel?
Ee, halacığım ee, iki tane çay
Bıraktım kaka yapışını.
Evet.
gönderir misiniz? Ya sal şunu da.
Sağ ol oğlum Reyna. Reyna.
Ve halacığım bize çay gönderir misin rica etsem?
Reyna.
İki.
Reyna. Bak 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 eşek.
Tamam ben.
Eşeklik yapma Reyna. Reyna.
Bırak. Bırak.
Bak yanlış kulvarda takılıyorsun seni.
Onu bağlasan daha iyi aslında.
Bunu mu?
Bağladık zaten abi ya.
Bunu biz seviyoruz ya. Namaz kılırken abdest alıyoruz bununla beraber. İsa. Her gün duş almaktan ördek gibi bıktım. Her gün ördek gibi duş almaktan bıktım.
Olur.
Akşamları duş. Dur lan.
Al, almadım o değil.
Reyna buraya gel.
He?
Buraya gel.
Horozlar.
Bırak, bırak onu gel. Gel.
Bizim işimiz hep zehir ya.
Gel.
seksen kırk dokuz nokta can.
Abi otururken,
Yat.
B M W resmi var kırmızı.
Bekle.
otururken zehirleniyor abi.
Tek benim çok çok gezen yazıyor. Oyuna gel. Abi benim için şekersiz şey <laughs> içeriz abi içeriz.
Viski viski arkadaşlar yedi bin sekiz yüz lira bir litresi. sekiz bin altı yüz pardon. sekiz bin altı yüz, on bir, on sekiz milyara viski var. Vay anasını.
Çok yanmışım la İsmail.
Zenginlerde para var abi. Biz de akşam eve ekmek götürdük, para bitecek. Doğru, çok yandın. Sen fındık tarlasına bir çıplak çalış da gör sivrisinekler nasıl ısıracak. Hep sivrisinek.
Sivrisineklerin bana bir şey yapma şansı yok.
Kanı zehirlidir zaten senin. Sana konan kan.
Hastalıkları sivrisinekten yayıyorlarmış ha.
Ha, ha. Biliyor musun?
Sivrisinekten yayıyorlarmış hastalıkları.
Virüsten yapsalar millet kalmaz ölmeye. Ölmeye çıkışamaz millet.
Kimmiş la o kuşkane? Ramazan Ayer.
Ben sana öyle yirmi tane penye yapayım giyersin.
Başlat. Kış geliyor. Kışta kazak versin.
Kazak da var.
Bakarız kış gelince.
He.
Beşiktaş.
He onu da ben şey yaparsın bana öyle sana ben yaklaşmam öyle.
Sen nerelisin abi? Beşiktaş, Beşiktaş. Sen
Ee,
Yağmur merhaba.
Ha.
Abi.
Hatta bugün onun komplesini versen sana ben bir ay, bir ay ama sana bir ay ben bir ay, bir buçuk ay
Komplesini verme şansımız yok. Ne dersen de komple verme şansımız yok abi. Ramazan sus Yağmur.
Of.
Bugün amına koyayım çocuk da gönderseydi.
Para dönmüyor abi bu aralar.
Sıkıntı çok kardeş.
ya paranın adı var ya.
İban at.
Hangi?
Şimdi
Ramazan İban atayım sana da hesabıma at da para. İban at diyor, para atayım sana diyor. İddiadan para vurdum diyor.
Atsın.
At.
yüz bin lira atsın.
yüz bin lira at işte. Mal mısın Ramazan diyor. Yağmur onun bileceği iş.
yüz bin lira.
Bana ne? Benim diyecek bir şeyim yok.
yüz bin lira atsın oradan. Sonra para ilaç gibi hastaneye gideceğim. Özele gidecekmiş İsmail abi de yüz bin liraya çaksın.
Ya ondan sonra çat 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 bitti para.
Yok la.
Konuşma.
Oynamıyorum. Oynamıyorum oğlum ya. Manyak.
Ramazan Ayar tanıyor musun sen?
Tanıyorum tabii canım. Gönder.
Konuş kardeşim eyvallah.
Gönder Ramazan şuraya, şuraya at parayı şöyle şak diye hadi.
Yok e, iş yerindeyim.
Dolar işaretinden yürüt parayı.
İsmail abi burada, sıkıntı yok. Ya, çalışıyor.
At. Dolar işaretine at.
Beşiktaş Yağmur.
Yağmur sen de at kız. yüz dolar, iki yüz dolar, beş yüz dolar, bir milyon dolar. Hadi bakın, hadi bakın. Koşturma. Para lazım. Özel doktora gideceğim. Kendime bir şey yaptıracağım. Bakım yaptıracağım. Botoks yaptıracağım. Botoks. İşlerimi sonra yaptırırım. Yaşlandık. Beyazları aldırtacağım.
Oraya bir neydi? O L B G G G G mi diyor? G G mi diyor? Ne diyor?
Siyah sakaldan saç ektireceğim kendime. Söyle. Parasını. Bir de botoks yaptıracağım. Ha şöyle yakışıklı olalım da.
hmm, bakım bakım farklı.
Esnaf, esnaf adam.
Helalinden beş yüz lira at kardeşim sen İsmail'e.
At, at, at.
At. iki yüz lira kaldı.
Dolar içeriden. Bir milyar atsın. Kesiliyor para.
Bir milyar atacakmış, kesiliyormuş İsmail.
Ha. Hepsi bana gelmiyor. Kesilsin o da vatana millete gidiyor. Merak etme.
Ha gidiyor.
Ay beyler siz kaç çay istemişsiniz?
Abi.
Aa.
İş yerinde.
İki mi bir mi üç mü?
Ha ben içmiyorum ya. Sen onun için.
Yok getirmeyeyim.
Sana söyledim bak iş yeri.
Yok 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 içmiyorum ben.
Sana söyledik biz çay usta. Ben çay içmiyorum.
Üç mü?
Ha.
Tamam tamam. Yok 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 yok
Ramazan Ayar İban at diyor.
Az
içmiyorum ben.
İban at diyor İsmail.
kapağını çek. Yok İban atma yasak.
Az dur şu düştü abi.
Direkt atsın parayı. Dolar işareti.
Direkt atacakmışsın, yasakmış.
Ben başka çay içer.
Yok yok abla yok.
İban atacaksam faceden ulaşsın bana.
Var bak.
Facebook. İsmail Tırık yazsın.
Facebook'tan ulaşacakmışım İsmail Tırık'tan.
Porsche resmi var. Yazsın orada.
Eteğini giydireceğim. Nilüfer Oflaz. Ne eteği kız? Nilüfer.
Tüver, tüver istiyorlar gene herhalde.
Twerk ne ya?
Dört sallama.
Ha yok ya.
Az salla orada. Olmaz.
Bana yakışmaz.
Oyuna gel Samsun'da.
Aynen.
Merkez.
Şenol yapardı Şenol. Şenol yok. Tüberki Şenol'a yaptıracağız arkadaşlar. O iyi sallıyor. Bugün tüberkçimiz yok aramızda.
Yok.
Reyna'ya yaptırırız Reyna.
Aynen kardeşim, İsmail Tırık adamdır.
Aynen. Gerisi heyecandır.
Face'ten ulaş ona da at ona bir bin lira ya. Onu özel hastaneye yatıracağız. Sıkıntısı çok.
Aha. Tımarhane kabul etmiyor.
Kalk kız. Kalk, çağırıyor ya.
Kalk git git. Patronun yanına gidelim.
Ben sana bekle demedim. Nereye gidiyorsun?
Abi ben çayımı içtim mi? İşime başlamam lazım. Kimse kalmasın yanımda rica ediyorum. Usta çalışması lazım.
Eteğini giydirmek takım. O neymiş ya Nilüfer?
Akşam eve avradını götüremek, ekmek götüreceğim.
Eteğini giydirmek takım.
Ben şimdi makineyle başladım mı da kıpkırmızı olur.
Abi İsmail abiye sor bakayım. Düzce'de sanayisinde. İsmail diyor ki abi bir İsmail abiye sor bakayım Düzce sanayisinde nasıl buluyor?
Düzce sanayisi nasıl? İstanbul sanayilerini beğenmiyor bak.
İstanbul sanayileri beğenmiyor. Hayırdır ne olmuş Tırık kardeşim?
Çarşamba sanayisine gelsinler de bir çar sanayi görsünler.
İsmail şey Ramazan bir sıkıntı yok ya. İsmail oturuyor çay içiyor.
Aynen.
Biraz sağlıksal sorunları var ama.
Ben öyle, ben patronum. Aynen.
Eteğini giydireceğim. Nilüfer kime giydireceğim anlayamıyorum ki.
Eteği giy de gel Nilüfer. Eteğini giy, yayına çık. Dekolteli yayıncı istemiyoruz. Eteğini giy, güzel hanım hatun. Penyeni de giy üstüne. Gel.
Ben ne yapacağım kızım eteğe ya?
Ha.
Hadi buyur şimdi. Gel buradan ya.
Öyle baba. Tımarıyla seni sevdiler, şey geçiyorlar.
Abi Düzce.
Paripito yapıyorlar sana, paripito.
Neresi ya? Ne yapayım ya? Sıkıntım çok.
Paripito yapıyorlar sana. Seni buldular şeker gibi, yüzü biliyor bunun. Etek, mini etek falan.
Abi Düzce İstanbul değil. Neresi ya? İl olarak söyle de.
Ha. O zaman güzeldir, güzel. Kocaeli, Kocaeli, İzmir.
Kocaeli Düzce. Olabilir olabilir.
Ha.
Orası iyi diyor. İstanbul çok dağınık diyor.
İyi. İstanbul sevmiyorum.
Abi aboneyim. Nilüfer eteğini giy git sanayiye, giymeden gidersen para pinçik ederler.
Aynen.
<laughs> Yok yok.
Parçalarlar.
Yok ne alakası var.
Biz esnaf adamız arkadaşlar.
Tamam e, Güray şey sanayi oranı diyor.
Kimseye yamuk yapmayız.
Abi sigara içme. Oranın sanayisi iyi diyor İsmail Usta.
Aha iyi, iyi yaparım sanayilerde ben var ya, of ne vururum şey.
Aleykümselam.
Ne çalışırım biliyor musun? Sanayi kanallarında.
Bana giydirme şansın yok. Milyon dolar versen yine giymem.
Aynen.
Ben esnaf adamım.
Esnafız. Ha.
Bize yakışmaz Nilüferciğim.
Aynen. Ben bir kere top vurdum.
Gökhan manayla arabayı bantladın ha.
O da cinlerin yuvasıymış. Topa bir vurdum gol oldu dedim. Ondan sonra dokuz tane doktor beni bir araya getiremedi. Serum, iğne, sakinleştirici.
Evet Ramazan Nilüfer istiyor da ne istiyor anlayamadık ki. Etek metek bağ giydirmeye uğraşıyor.
He.
Ben esnaf adamım, böyle şeyler bize yakışmaz. Bu adam da bizi bekliyor.
Aynen. Atsınlar onu kanaldan ya. otuz dakika atsınlar Nilüfer'e. Atın arkadaşlar Nilüfer'e otuz dakika. Ona giydiririm eteği, mini etek hem de parmak şey e, mıncık atarım ona. Atın kanaldan. Terbiyesiz kız seni. Bizim yayın ahlakımızı bozdun.
Atın o fındığı oradan.
Zıt, <laughs> aynen Ramazan istiyor da.
Ramazan fındığı atın oradan.
Yağmur aboneyim. Abonesin kardeşim. Abone olun.
Mod- moderatör yok mu orada?
Rama şey var.
Kim anahtar?
Musa.
Anahtar.
Az gelsene.
Abi.
Az gel, benim ev patates gibi oğlum, girmiyor içeri gel.
Bunu aldım abi ya.
Ben de bunu aldım.
Şu fındığı ben bir atım kanaldan da bakayım. Etek mi giydiriyorsun yavrum sen bize? Canım sevgilim sen bize etek mi giydireceksin? Neredesin sen? Ben seni bir buldum. Dur. Bak burnumda görüyor musun? Bak. Burnum olmasa burnumun deliği gözükecek. He. Abi sen atmış bile Nilüfer'e. Aferin eline sağlık Güray. Şu yayını yenileyelim arkadaşlar. Bu yayın iflas etmiş.